Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mert. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Pocket Edition yani Minecraft P'de nasıl Hunger Games'e girilir onu göstereceğim arkadaşlar. Eğer istiyorsanız yoruma yazın. Nasıl mini games'e girilir de biliyorum. Onu da yoruma yazın, gösteririm arkadaşlar eğer istiyorsanız. Şimdi arkadaşlar şunu bir kapatalım. Ha, doğru. Arkadaşlar sağ üstte new var. Basıyorsunuz ona. Sonra Adventure'ın yanında artı ve ok işareti var. Basıyorsunuz arkadaşlar. Name'e istediğini... Ben yanlışa bastım galiba. Ha, tamam. Name'e istediğinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Ne yazayım? Sad yazdım. IP adresi de sg.lbsg.net. Bu arkadaşlar. G.lbsg.net. Sonra done diyorsunuz. sg34.lbsg.net de yapabilirsiniz. Fark etmez. Bekleyin. İnternetim de iyi. Öyle olmazsa tekrar yazarız arkadaşlar. Sorun yok. Nokta done. Name. At server. Şey girmiyor. Neden girmiyor? Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Buldum. Sonra no sg.lbsg.net'te bir şey varmış. Ben sg34.lbsg.net sg34.lbsg.net yazıyorsunuz, hatta bakın şurada Lifeboat'ın altında yazıyor. Böyle burası sağ tarafta yeşil çıktığında açılmış oluyor ve bastığınızda giriyorsunuz arkadaşlar. Sizde böyle oluyor. Bunda register falan yapmanıza gerek yok. 14.0 için gösteriyorum size. Heh, tamam, düzeldi. Evet arkadaşlar, bakın size tekrar diyorum. İsteğe göre mini games şey yapacağım. Mini games'e nasıl girilir Minecraft P'de isteğe göre ama. İsteyin ben de yapayım hadi. Arkadaşlar tamam mı? <laughs> Şuraya gideyim de öyle bitireyim videoyu. En sevdiğim yer.
Tamam. Basılmıyor. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Bay bay.